Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Ö T V'siz telefon fiyatları, işte K D V'siz telefon fiyatları, ne kadar vergi ödüyoruz bunlara bakacağız. Biliyorsunuz birçok siyasi, yani yaklaşık hepsi seçim vaadi olarak öğrencilerden e, telefon ve bilgisayardan ilk alımlarda vergi almayacağını belirtti. Şimdi her halükarda o zaman yüzde yüz bir ihtimalle öğrencilere ilk telefon ve ilk bilgisayar alımında vergi alınmayacak. Yani yüzde yüz ihtimal. Yani kim kazanırsa kazansın bunu yapacağını vaat etti çünkü. Gelin bunların bir fiyatına bakalım. Daha çok öğrencilerin alacağı iPhone on dört yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir model. Şimdi buna baktığınız zaman telefonun fiyatı otuz iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L şu gün. Şimdi bu, bu çok büyük bir fiyat yani. Bir telefon için otuz iki bin T L, zaten otuz üç bin T L çok yüksek bir fiyat. Ee, günün sonunda bu telefonu almak için otuz iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'yi tıkır tıkır saymanız lazım. Yoksa taksitle vesaire almanız lazım. Onu da vade farkı veya faiz koyuyor. Hiç gerek yok. Vergisiz fiyatı tamamen bütün kılçıksız. Vergiyi çıkardığınız zaman on altı bin sekiz yüz üç T L'ye geliyor. Yarı fiyatı. Yarı fiyatına bir iPhone on dört alabileceksiniz. on altı bin T L'ye. Bugün bir, e, iPhone on ikisi olan bir genç telefonu satıp iPhone on dört alabilecek. Öğrencileri alınabiliyor. Yani bunu ticaretini yapan olacaktır illaki. otuz iki bin liralık telefonu on iki, on altı bin liraya alıp otuz iki bin liraya tekrar satan. Ama buna karşı da bir mekanizma geliştirebilir. E, yani I M E I'si kişinin adına kaydolursa, e, pasaporttaki olay gibi, e, buna karşı bir mekanizma geliştirilebilir bu noktada. Şimdi dokuz bin üç yüz yirmi altı T L, e, Ö T V ödüyormuşuz. beş bin T L'de K D V ödüyormuşuz. Kalanını çok saymaya gerek yok ama on altı bin liralık yaklaşık olarak, e, bir, e, vergi ödüyoruz. Yani sırf Ö T V'yi çıkarsanız bile yirmi bir bin T L'ye geliyor. Yani iPhone on dört bile çok tatlı bir telefon, çok güzel bir telefon. Yani yaklaşık olarak dört beş sene rahat rahat kullanabileceğiniz bir telefon. Yani bir öğrencinin, e, şu noktada söyleyeyim, bir öğrencinin dört yıl üniversite hayatı boyunca kullanabileceği bir telefon. Yani üniversitede çok rahat bir şekilde bunu çıkartabilirsiniz. E, iPhone on üç alayım deseniz iPhone on üçün vergisiz fiyatı da on dört bin iki yüz elli beş T L'ye geliyor. Yani aslında iki bin lira fiyat farkı var. iki bin lira fiyat farkı verilip iPhone on dört alınabilir. iPhone on üç mini ise on iki bin T L'ye geliyor. Bakın iPhone on üç mini alınabilir. iPhone on üç mini çok farklı bir segmentte bir cihaz. İşte WhatsApp'tan görüşmelerimi yapayım. E, hafif Instagram'a, işte sosyal medyaya da gireyim. Ama işte videolu bir projem olur, ödevim olur veya hani herhangi bir şeyle ders takibi, şu bu, e, çok rahat bir şekilde gerçekleştirebileceğiniz bir cihaz. iPhone on dört Plus on sekiz bin sekiz yüz otuz dört. Ben bu şu ara favori telefonum iPhone on dört Plus'tır bu arada. Hani ekranı çok güzel. Yani Dynamic Island'ı çok beğenmedim açıkçası. Çünkü ekranın ortasında bir saçma sapan bir şey var. Ya bu ekranın daha az yer çalıyor. Yani bu, e, çentik mevzusu. Diğeri daha çok yer çalıyor yani. Durduk yere simsiyah bir şey var ekranın ortasında yani. iPhone S E alayım deseniz sekiz bin altı yüz T L. Yani bugün bir Xiaomi telefonu olan bir genç satsa sekiz bin altı yüz T L'ye Vergisiz bir şekilde iPhone S E'yi satın alabilir. Bu gerçekten güzel bir imkan. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Öğrencilerden vergi alınmalı mı, alınmamalı mı? Buna karşı bir mekanizma nasıl geliştirilmeli? Bu konu hakkındaki yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Ee, kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.